Ben deliyim, yorgun ve yalnızım, kaldırımlara misafirim. Gecenin gözleri üzerimde, denizin ortasında küçük bir adayım. Yüzme bilmem, emrederim adım gibi, emir benim. Yüreğimi bir yere bırakmışım, bıraktığım yerden çok uzaklardayım. Kapıları kapatmışım üstüme, sürgüleri beynime çekmişim. Hey, sana diyorum, sabreden derviş, bir koçum ben, bana da sabretmeyi öğretsene. Ben deliyim ama çok şey bilirim. Renkler ve zevkler hiçbir şey ifade etmez bana. Sonların başladığı yerden, başlangıçların son bulduğu yere gidiyorum. Kara bir tren gibiyim yani. Bir istasyondan bir istasyona. Hep aynı ray- raylar üzerindeyim. Ben deliyim. Yağmurun yağması benim için romantik değildir. Ben kurşun yağmurlarını bilirim. Benim güneşim batmaz, dünyam dönmez, ayım hep mehtap halindedir. Rüzgarlarım doğudan eser. Kadehime doldurduğum hüzünle sarhoş olurum. Mezem ise bir dilim umut. Ezbere bilirim yaşamayı, yaşarken savaşmayı. Ben deliyim, benim mevsimim değişmez, sadece bahardır. Kuşlardan sadece güvercini bilirim. Yüreğim kanatlarıyla beraber çarpar. İnsanlardan yalnız çocukları severim. Onları da büyüyünceye kadar.